Serin ve karanlık Eylül gecesinin yıldızsız seması altında Selanik sanki gündüzkü heyecanlardan, gürültülerden yorulmuş gibi baygın ve sakin uyumaktadır. Rıhtım tenhadır. Olimpos Palas'ın, Kristal'in, Splendid Palace'ın, diğer küçük gazinoların lambaları çoktan sönmüştür. Tramvay yolunu tamir için yığılmış parke taşlarının ilerisinde, denize inen küçük merdivenin başında hareketsiz bir gölge dimdik durmaktadır. Gölgenin sahibi tahsilini Paris'te bitirip daha sonra dolgun bir maaşla İzmir'e giden ve orada aşık olduğu güzel bir İtalyan kızı olan Grazia ile evlenen genç mühendis Kenan Bey'dir. Kenan Bey Türklüğe, yani medeniyetsizliğe karşı olan garazi Avrupalılara, onların adetlerine, ananelerine, terbiyelerine, cemiyetlerine hayran olan ve bunları uygulayan kişiliği ile tanınmaktadır. Nazik ve şendir. Savaşa tamamen karşıdır. İşte bu gece Kemal Bey, 48 saat boyunca işittikleri, gördükleri gazetelerde okuduklarının etkisindedir. Son derece rahatsızdır. Çünkü savaş çıkmıştır. İtalya, Trablus'a saldırmıştır. Hayran olduğu, insaniyet hizmet ettiğine inandığı, Avrupalıların önceden önem vermediği, hatta bazen çok doğal bulduğu hareketleri aklına gelmektedir. İlk Fransa'yı hatırlar. Daima fazilete, insaniyete hizmet ettiğini haykıran bu millet, 100 senedir Afrika'yı kana boyamakta, masum, silahsız insanları öldürmekte, onları esir edip hayatlarını, ruhlarını zapt etmektedir. Daha sonra İngilizleri düşünür ve İspanyolları, Almanları, hatta Belçika ve Portekizlileri, en sonunda da İtalyanları düşünür. Hepsi aynıdır. Kenan Bey, yıllarca ruhunu zapt eden bu toplumun Avrupalıların naçiz bir kulu, hizmetçisi olduğunu düşündükçe kahrolmaktadır. Düne gelinceye kadar kendisine bile Türk'üm demeye sıkıldığını ve bu memlekette kendisi gibi tarihinin büyüklüğünü, mazisinin şerefini, dedelerinin şanını bilmeyen, inkar eden, milliyetinden uzak ve hatta utanan ne kadar Avrupalılaşmış renksiz olduğunu düşünerek yürür. Evine gitme düşüncesinden uzaktır. Şuursuz bir şekilde Splendid Palace'ın önüne gelir. Bir odaya çıkar ve yatağa uzanır. Yaşadığı olaylar onu şaşırtmış, mevcudiyetini perişan etmiştir. Hakaretin, tecavüzün, itisafın şiddetinden ansızın uyanan millet, İtalyan mektebinin, acentesinin, hastanesinin, hatta konsolosluğunun armalarını parçalamış, bayrak direklerini kırmış, sancaklarını yırtmıştır. Ne kadar İtalyan varsa şüphesiz kovulacaktır. İtalyan dostu görünecek bir Türk, şüphesiz lanetler, nefretler içinde tahkir olunacak, memleketten dışarı çıkarılacaktır. Başı ağrımakta, başını ağrısından gözleri yaşarmaktadır. Yüzü koyun döner, gözünün önüne zevcesi, çocuğu, evi gelir. O hiç böyle bir günü düşünmemiş, bu ana kadar mesut yaşamıştır.
Avrupa'dan geldiği seneyi, gençlik ve bekarlık günlerini hatırlar. Bir İtalyanla izdivaç etmek, hayatını birleştirmek ona doğal görünmüş, hatta iftihar edebilecek bir mümtazlık gibi gelmiştir. Gerçi Grazia ile evlenmek istediğinde Grazia'nın babası Kenan Bey'in Türk oluşundan dolayı bir barbar, bir medeniyet düşmanına kızını vermeyi şiddetle reddetmiştir. Daha sonra ise gerek kişisel menfaatlerini gerekse kızıyla yaptığı bir konuşma sonrasında Kenan Bey'i Rumeli ve Anadolu'da Türk namı altında yaşayan 17 milyon Rum'dan biri olarak değerlendirir. Zira ona göre Türkiye'de sultanın ailesinden başka Türk bir familya yoktur. Bu düşünceler doğrultusunda Kenan Bey'i kızıyla birlikte hayallerinde Rum olarak kabul eder ve bu evliliğe izin verir. Kenan Bey ile Grazi'nin evliliklerinin ilk 2 yılında iki erkek çocukları olmuştur. İtalyan adetlerini takip ederek çocuklarını numarayla çağırırlar. Primo, Secundo, Secundo hastalanır ve ölür. Grazia'nın babası Monsieur Vitalis meşrutiyetin ilanından sonra Türkiye'de işlerin iyi gitmeyeceğini düşünerek İtalya'ya gider ve çiftlik alarak oraya yerleşir. Kenan Bey, babasının Grazia'yı ve kendisini İtalya'ya çağıracağını düşünür. Ne yapacaktır? Gitmeyeceği kesindir. Grazia'nın kendi tabiiyetini bırakmaya razı olup olmayacağı aklına gelir. Çocukları ve mutlu bir evlilikleri vardır. Birbirlerini çok sevmektedirler. Şakaklarından soğuk terler akmaya başlar. Mendiliyle yüzünü siler. Sabah olmaktadır. Ayağa kalkar, uyuyamamaktadır. Otelin kapısından çıkar, tramvaya biner ve yalısına gelir. Kapıyı hizmetçi kız açar. Grazia ve Primo evde yoklardır. İki yol sandığı dikkatini çeker. Grazia'nın yolculuğu düşündüğünü anlar. İlk defa görüyormuşçasına duvarlara, perdelere, eşyalara bakar. Türk hayatına, Türk ruhuna ait bir gölge, bir çizgi yoktur. Birden Bursa'daki çocukluğunun geçtiği baba evini hatırlar. Merdiven başındaki ceviz ağacından eski ve guguklu saati, yaldızlı kafesin içindeki sürekli öten kanarya kuşunu ve babasının odasını düşünür. Alçak sedirler ve kalın halılarla döşeli, vişne renginde perdeleri, duvarlarında asılı olan eğri ve altın kakmalı kılıçları, kamaları düşünür ve en önemlisi bu odadaki baş sedirin üstündeki etrafı ipekten ve sırmalı çevrelerle süslenmiş mert bir Türk ruhundan saçılan iffet, namus, metanet, istina tavsiye eden mısraların yazılı olduğu levhayı hatırlar. Mısralardan bazıları aklına gelir. Geçme namert köprüsünden, koparmasın seni. Korkma düşmandan ki ateş olsa yandırmaz seni. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. Babası ne kadar genç dururdu. Gelen misafirlerde, ağalarda ona benzerdi. Bu levha güya kalplerin, ahlaklarının tercümesiydi.
Başı yeşil örtülü annesiyle daima yere bakan, omzunda hale gibi pembe bir atkı taşıyan mukaddes hemşiresini düşünür. Tahsildeyken annesi ve babası ölmüş, amcasının yanına giden hemşiresi de oranın yerlilerinden bir beyle evlenmiştir. Kendisi 10 senedir ne Bursa'ya gitmiş ne akrabalarını görmüş, hatta mallarını bile İstanbul'dan gönderdiği bir vekil vasıtasıyla satmıştır. Kenan Bey düşünür. Düşündükçe 2 gündür farkına vardığı mevcudiyetinin aşağılığını, sefaletini, adiliğini anlar, unuttuğu milliyetinin kıymetini takdir edemediği esasları için acı bir matem duyar. Vicdan azapları içinde geçen yarım saat ona bir gün gibi görünmüştür. Kapı zili çalar. Grazia gelmiştir. Ona sabah aldığı kararı nasıl söyleyeceğinin sıkıntısı içindedir. Grazia, Kenan Bey'e dün gece niye gelmediğini ve onu çok merak ettiğini söyler. Kenan Bey işi olduğunu ve bir otelde kaldığını söyler. Grazia, ilan olunan harpten bahseder. Grazia, sabah tercümanla konuştuğunu hiç kimsenin bilmediğini, gazetelerin yazmadığı havadisleri öğrendiğini söyler. Avrupalılar aralarında Fransa'ya Fas'ı, Almanya'ya Anadolu'yu, İtalya'ya Trablus'u, İngiltere ve Rusya'ya da Acemistan'ı taksim etmişlerdir. Birkaç ay sonra Rumeli'nin her tarafında bombalar patlayacak, Girit Yunanistan'a bağışlanacak, Arnavutluğa, Makedonya'ya, Suriye'ye, Arabistan'a muhtariyet verilecektir. Sultanlık Avrupalıların himayesine alınarak Türkiye'de de beynelmilel bir idare tesis olunacaktır. Avrupa'nın programı budur. Grazia bunları çabuk anlatır. Tercümanın korkularını tekrar eder. Şimdi hükümet genç Türklerin elindedir. 2-3 ay içinde Selanik'i terk edip İstanbul, İtalya veyahut başka bir Avrupa memleketine gidilmelidir. Pasaportları bile hazırlatmıştır. Grazia Kenan Bey'e ne zaman hareket edebileceklerini sorar. Kenan Bey buradan bir yere gitmeyeceğini söyler. Grazia inanamaz. Peki ben diye sorar. Sen de. Bu sırada Primo içeri girer. Yavaş yavaş yürümektedir. Annesi ona hiddetli ve sert bir tavırla önemli bir konu konuştuklarını söyleyerek dışarı çıkarır. Oysa Primo olayların farkındadır. Çünkü sabah mektebe gitmemiş Rum çocuklarıyla rıhtımda balık tutmaya çalışırken mektep arkadaşlarından Orhan'ı görmüş ve yanındaki biraz büyükçe olan bir Türk çocuğuyla tanışmıştır. Bu bir Türk paşasının oğludur. Orhan Primo'ya sorar, "Senin baban Türk değil mi?" Primo biraz kızararak, "Niçin soruyorsun?" der. "Soruyorum, neye inkar ediyorsun? Senin baban Türk mühendisi değil mi?" "Evet." "O halde sen de Türksün." Primo Türkçe bilmemektedir. Orhan Fransızca olarak elindeki genç Türklerin beyannamesini tercüme eder. İtalyanlarla Türklerin muharebe ettiğini anlatır. Anlatırken en cesur, en asil, en kavi bir millet olduğunu, asırlarca bütün Asya'ya hakim olduklarını, Atilla'nın Avrupa'yı ezip köpek gibi inlettiğini, dünyanın en büyük hükümetini Cengiz'in kurduğunu anlatır. Birkaç asır evvel Avrupa'yı terbiye eden bu nesle Osmanlı Türklerine bütün Avrupalıların saldırdıklarını, mahvetmek için uğraştıklarını ama başarılı olamayacaklarını söyler.
Türklerin eski deniz muharebelerinden vaktiyle Akdeniz'i bir Türk gölü yaptıklarını, Büyük Paşa babasından, mülazım abinden duyduğu şeyleri oldukça büyüterek, mübalağalaştırarak uzun uzadıya hikaye etmektedir. Primo dinler ve o an kendisinin babasının Türk oluşundan derin bir iftihar duyar. Rıhtımdaki Rum çocukları onun bir Türk çocuğuyla saatlerce konuşmasını kıskanırlar. Onu çağırırlar, Primo aldırmaz. Orhan bu sineklerin bir şey yapamayacaklarını, ancak taciz etmesini bildiklerini ve kendilerini rahat bırakmayacaklarını söyleyerek dışarı çıkmalarını tavsiye eder. Bahçeden çıkarlar, ileride İttihat ve Terakki Kulübü önünde dehşetli bir kalabalık görürler. Kapının yanındaki parmaklık setine siyah esvaplı, sarı bıyıklı, küçük fesli bir adam çıkmış. Namussuz, alçak, korsan İtalyanların haberleri yokken, araları iyiyken, dostları iken birdenbire vatanlarına hücum ettiklerini anlatmaktadır. Onların büyük ve kavi zırhlılarına karşılık kendilerinin de mukaddes bir hakları olduğunu, bunun onların zırhlılarının karşısındaki kuvvetinden bahsetmektedir. Sonra bir telgraf okunur. Orhan onu tercüme eder. İtalyanların Trablus'ta iki harp gemisi kayalıklara çarparak batmıştır. Daha sonra nümayişçiler yukarılara doğru çekilmişlerdir. Primo kapının dibinde bunları düşünür. Dünün hatırasını noktası noktasına hayalinden geçirir ve göğsünün kabardığını hisseder. Kapıya döner, içeride şiddetli ve heyecanlı konuşma devam etmektedir. Anahtar deliğinden içeriği dinler. Annesi burada kalmayacağını söyler. Kenan Bey ise kalırsa artık İtalyan olarak değil, Türk olarak kalacağını, gider ve İtalyan olarak kalırsa aralarındaki münasebetin biteceğini, kendisini boşayacağını ve görüşmemek üzere ayrılacaklarını söyler. Annesi 100 sene uzunluğunda geçen bir dakika sonunda cevabını verir. 10 seneyi sadakatimi sen düşünmezsen ben hiç düşünmem, babamın yanına gider, orada rahibe olur kalırım der. Tek isteği Primo'yu da yanında götürmektedir. Kenan Bey bu kararı Primo'nun vermesi gerektiğini söyler. Annesi Primo'yu çağırır. Annesi içeri giren Primo'yu kucaklamak ister. Primo bunu dehşetli bir ciddiyetle reddeder. Grazia birdenbire değişen yavrusunun bu hareketi karşısında donar. Primo büyük bir adam tavrıyla babasının yanındaki koltuğa oturur. Başını eline dayar ve gayet garip bir şiveyle Fransızca olarak "Beni niye çağırdınız?" der. İtalyanca söylemiyordur. Her ikisi de şaşırırlar. Kısa bir sessizlikten sonra Kenan Bey savaş çıktığını, annesiyle tamamen ayrılacaklarını, ya kendisiyle kalıp Türk olacağını ya da annesiyle gidip İtalyan olacağını söyler ve bu konudaki kararını sorar.
Primo oturduğu yerden şiddetle fırlar. Grazia ve Kenan Bey ne yapıyor diye birbirlerine bakarlar. Primo ellerini kalçalarına dayar, heyecanlı tavrıyla annesini ve babasını süzer ve gayet bozuk bir Türkçe ile "Ben Turko çocuk, ben yok İtalyano, ben burada, ben çocuk Türk" diye haykırır. Grazia hayret ve teessüründen masanın yanındaki sandalyeye yığılır. Kenan Bey gözlerine ve kulaklarına inanamamaktadır. Primo sonra seri bir hareketle kenardaki hasır sandalyeyi kaparak kanepeye fırlar ve şiddetle Victor Emanuel'in resmine vurarak onu parçalar. Kenan Bey sevinçli ve şuursuz bir şekilde ayağa kalkar, kanepenin üzerinde yükseklerden kendisine bakan bu Türk çocuğunu kucaklar, onu göğsüne bastırır, alnından öper.